Şu an bu sırada yayın siyah gösteriyor ya. Niye böyle?
Bence şikayet aldım Mahmut. Normale döndü iyi mi?
Hı. Şey yapıversene. Yayını Facebook'tan tekrar bir daha paylaş. Linkleri de bir daha gönderiver. Hızlı bir şekilde bir sayı yükselsin. Kapalı kutu olsun sana zahmet. Tamamdır abi, sıkıntı yok, ayarlarım. Abiler bir herkes yeni gelen herkes bir beğeniye bassın herkes. Herkes beğenilere bassın bir. Ulan YouTube'a geldik. YouTube'da da bırakmıyorlar peşimizi. Şikayet ediyorlar herhalde büyük ihtimal. Abiler bir yayın kendine gelsin. Herkes toparlansın. Başlıyorum hemen. Çekemiyorlar. Aynen öyle abi. Facebook'ta rahat bırakmadılar. Burada da bırakmıyorlar. Herkes yeni gelen herkes yayını beğensin abiler. Herkes beğensin yayını. Herkes birer kere ekranın üzerinde çift tıklasın. Benim şeye bir atıversen numarayı. Sabitleyeyim.
Of.
Attım.
Yazılar geliyor abi. Geliyor Bekir İstencoğlu abi. Aleykümselam Sivas'ta abi. Dostlar toplanın. Herkes, yeni gelen herkes de bir beğeni yapsın. Aleykümselam, hoş geldin abi. Yeni gelen herkes de bir ekranı çift tıklasın dostlar. Etkileşim her zaman önemli. Öne çıkmak her zaman önemli. Dostlar şöyle herkes toplanasıya kadar. Süper Knifa. Ne istedin Ahmet abi? WhatsApp'tan yazı ver, yardımcı olun. Beğeni yapılmıyor. Bir kere tıklanıyor abi bunda beğeni. Ekran çift tıklıyorsun bir kere, tamam.
Yan tarafa koy.
Var mı bunun şarjı, var değil mi? Dostlar iki tane full çelik kasa. Şöyle Browning avcı. Bir tane Pukko sap şöyle. Güzel kılıfıyla. Üçü birlikte Peyler serbest kimde kaçak alasıya kadar. Şöyle bir herkes toplanasıya kadar. D2 çakı göstereyim abi. Eyvallah Sivas'ta abi. Bol bol beğeni yapalım. Aynen abiler. Mehmet Erkabalcı abimden 300 gelmiş. 300 300 3 yerden geldi. Mehmet abimdeyim. Hızlı bir şekilde son 5 4 3 2 1 0 400 Burak abi de. 400 Burak abi de güncelim. 3 hayırlı olsuna gider. 410 Mehmet Erkabalcı abimdeyim. 450 geldi. 453 hayırlı olsun bekliyor. 3 hayırlı olsun ürün gider. 470 geldi. 3 hayırlı olsun ürün gider. 3 hayırlı olsun istiyorum dostlar. 470 TL'de Burak abiden güncelim şu an. 3 hayırlı olsun bekliyorum ürünü hızlı bir şekilde. 1 hayırlı olsun. 480 geldi. 1 hayırlı olsun. 2 hayırlı olsun. 3 hayırlı olsun. Mehmet Erkabalcı abi değil mi?
Fatma Emre. Hayır, Fatma Emre.
Hayır.
O 460 Mehmet Erkabalcı.
Mehmet Erkabalcı abi 480 verdi bak sonra. Fatma Emre. Ha 480 Fatma Emre de abi. Tamam, Fatma Emre abi de abiler.
Fatma Emre.
480 Fatma Emre abi hayırlı olsun. Şimdi Semih Çizmeli abi burada mı? Semih Çizmeli abi burada mı? Herkes toplanasıya kadar şöyle kampanyadan devam edeceğim. Semih Çizmeli abi burada mı? Mehmet abi yukarı bakıver. 480 senden önce Fatma Emre abi var. Ben de sen zannettim. Arada var.
Reji yanlış görmez.
Semih Çizmeli abi burada mı? Yok mu?
Vardır vardır, bekle.
Dostlar şöyle muştalı kartal pala. Muştalı kartal pala dostlar. Muştalı kartal pala. Şöyle kılıfıyla birlikte geliyor. Toplam boyunu söylüyor. 36 santim. Yine kendi yaptırdığım ürünlerden bir tanesi. Muşta pala, parmaklık detaylı. Efsane bir ürün. Kartal dostlar. Kartal da kartal yani. Öyle kartal benzetmesi değil.
Buradayım demiş.
Çıkarıyorum baltalar hazır ol abi. Patili. Dostlar ağzını döndürebilen varsa ürünü geri göndersin. Ekranıma 280 yazanlar hayırlı olsun. 280 yazanlar hayırlı olsun dostlar ürün. 280 yazanlar hayırlı olsun dostlar. Ürün 280 yazanlara. 280 yazanlara dostlar. Muştalı kartal palam dostlar. 280. Ürün efsane. Bunun sadece benzer modeli avcıları dahi bu fiyat değil. Bilginiz olsun. Avcıları bile 250 bandında gezer. Muştalı pala. 280 isteyen varsa. Derya Soybak ablam yazdım. Musa Aydın abi yazdım. Judar abi yazdım. Judar abi kaydın yoksa Judas olarak kayıt gönderiver. Kibar Damaskus var mı? Avcı mı çakım abi? Halil İbrahim Altın abime de yaz. Halil İbrahim Altın aynen. Zırh var abi. Burak Karaca abime yaz 280. Kayıt verildi. Kayıt verilirse tamamdır abi, sıkıntı yok. Abiler şimdi şu kurt palamızı da çıkaralım. Abiler. Çakı mı? Beyefendi şey var abi ya. Atan epoksi var ya. Sultan çakısı. Onlardan var. Abi şu kurda bir bak. Muştalı kurt abiler. Pala. Ekranıma kurt yazanlar abiler. Karışmasın diğeriyle. Kurt yazanlar hayırlı olsun. Bozkır evladan makas geliyor abi. Kurt yazanlar hayırlı olsun abiler. Kurt. Kaliteli zırh çıkarsan çıkarayım abi. Kurt yazanlara 200, 280 bu da abiler. Aynı fiyat. Kurt yazanlara diğer 280'le karışmasın. Kurt yazın sadece abiler. Kurt yazanlara bu da hayırlı olsun. 280. Bozkurt demiş Burak abim. Yazdım. Mustafa Aydın abime yazdım. Dostlar kurdu efsane. Çizimi her şey mükemmel. Yine aynı kendi ürünümüz. Kurt yazanlara 280 TL'den hayırlı olsun abiler.
Kurt yazanlar hayırlı olsun dostlar. Kurt. Çok efsane bir ürün. Ağzını döndürebilen varsa geri göndersin. Söylüyorum. Bunun tanıtım videosu da zaten var. YouTube'da var. İsteyen varsa izlesin oradan. Varsa yazıyorum. Başka yoksa çekiyorum hızlı bir şekilde ürünü. Şöyle geçtim. Şimdi ben sana ne diyeceğim biliyor musun? Şu aynen zırh yalnız iki tarafta var.
Zırh diyeceğim.
Orada atağın zırhı var. Zırhı var. Ondan bir tane alıyorum. Bir de şu mizan setlerin üstünde dövme var. Onu getiriver bir de. İki tane de var. Yüksel Dinler abi yazıldı. Mustafa Aydın abi yazıldı. Kurt yazanlara yazılıyor. Dostlar şunda kalmıştık. Yayın kesilmişti. Zırhları da gösteriyorum hemen. Göstereceğim. Dostlar Gerber full çelik kasa. Kemer klipsi full çelik kasa bakın. Yarı oto. Parmaklık detaylı. Dostlar yine aynı şekilde şuradan da açıp kapatabilirsiniz. Ekranıma dostlar, ekranıma kampanya olsun dostlar, kampanya. Dostlar aldım yazanlara, aldım yazanlara bu da 280 TL hayırlı olsun abiler. Bitiriyorum. 12 tane var sadece. 12 mi var, 13 mi var? 13 var. 13 tane var. M390 ya da Elmax çakı var mı? Şu an için yok abi. Aldım yazanlara. Halil İbrahim abi 1 yazıldı. Semih Çizmeli abi yazdım. Remzi abi yazdım. Aldım yazın olur mu? Aldım yazın. Bunu aldım yazın karışmasın. Aldım yazanlar 280. Var mı başka isteyen abiler? 280 TL bedava fiyat. Bitirmek için söylediğim fiyat fiyatın ürün değil biliyorsunuz. 280 yazanlar hayırlı olsun. Mustafa Aydın abi yazdım. Varsa isteyen yazıyorum dostlar. 280 var mı dostlar? Yoksa çekiyorum. Yoksa hızlı bir şekilde geçiyor. Kolombiya şu an için yok, gelir ama. Şu an için yok. Abiler şöyle paslanmaz bir zırhım var. İsteyeni varsa dev boy dostlar. Dev boy bir zırh. Şöyle pukka tadında bir zırh. Şöyle dostlar. Asma yerleri falan. Dostlar büyük boydur zırhıma. Ekranıma varsa isteyen. 350 TL'den hayırlı olsun dostlar. Büyük boy. 350 TL'den hayırlı olsun. Piyasada ithal Çin'den gelen 150-200 liralık ürünlerle karıştırmayın. Atağın ürünü güzel bir ürün. 350 TL'den hayırlı olsun dostlar. 350 yazan varsa hayırlı olsun. Paslanmaz zırh. İsteyen varsa.
Varsa isteyen 350 dostlar. Remzi abi yazdım. Kağıdını sen mi çıkardın bunu şeyin ağzındaki?
Orada.
Tamam. Böyle çıkarma yalnız abi. Sana verirken verirken çok keskin doğrarsın. Şöyle koyayım kenara. Varsa 350 dostlar. Yüksel Dinler abi yazdım. Semih Çizmeli abi kaç tane balta istiyorsun söyle abi. 7 mi? Kaç tane var bizde? 3, 4, 4. Elimde 4 tane var abi. Bir tane de şu büyükten var 5. Sen bunu bayağıdır söyledin bana. Şöyle. Bu da bir büyük boyu abi. O diğerinde bir tane 5 tane var toplamda. Sana burayı ortalama fiyat söylüyorum, olur mu? 150'den yazıyor. Ortalama fiyat 150'den yazdım sana. Okeyle yazdım. 5 tanesini. 5 tane 150 yani. 150 çarpı 5. Abi elinde kaliteli. Tamamdır yazdım. Abi elinde kaliteli kelle bıçağı var mı? Varsa görebilir miyim? Var abi, gösterelim. Dostlar şöyle. Sultan çakısı 24 santim yalnız ürün mükemmel bir şey. Şöyle. 4 milim sırt kalınlığı var çakının abiler. Kemer klipsili. Yarı oto. Var abi balta, başka modeller var göstereyim. Dostlar şöyle. Ürün efsane. Ekranıma bitsin diye söylüyorum. Son 10 tane var. 290 yazan varsa hayırlı olsun. Bitsin abi. Bitsin diye söylüyorum. 294 milim efsane bir şey. Hayırlı olsun. 290 Yeniçeri çakısı. Judas abime yazdık. Musa Öz abime yazdım. Remzi abime yazdım. 3. Yüksel Dinler abime yazdım. 4. Varsa isteyen kaçırmasın, 290 liraya bedava fiyat verdim abiler. Bedava fiyat verdim. 290. Kaçırmayın. Fiyatının ürünü değil. Bilginiz olsun. 24-25 santim büyük boydur. Yeniçeri çakısıdır. 4 milimde sırt kalınlığı vardır ürünün. Ali İbrahim abi 5.
Şöyle güzel bir kılıfıyla geliyor. Kutusuyla. Şimdi abiler Antep usulü Erhan abinin damgasıyla şöyle bir Antep zırhı var. Şimdi bunlar biraz pahalı versiyon. İsteyen varsa şöyle ufak boy. Bu da büyük boy. Dostlar şöyle aralarında 4-5 santim olması lazım. Bu zırh toplam 41 santim abiler. 41 santimlik şöyle Antep usulü dövme zırh 1. Bu da 45 santim abiler. Bu da büyük boyu. İsteyeni varsa 550 yazan bir kişiye, 550 yazan bir kişiye sadece bu boyu. 600 yazan varsa da iki tane bundan dostlar. Bu paslanır abi. Ama bakarsan paslanmaz bunlar kolay kolay. Bakacaksın ürüne. Dövme ürünlere bakacaksın abi. Yağlayacaksın, temizleyeceksin, koyacaksın. Ömür boyu kullanırsın. Ama yağlamazsan bir kere kullanır atarsan paslanır. Yani dövmeler paslanmaza göre daha iyidir. Keskinlikleri, kullanışı, her bakımı. Ağzı dönmez kolay kolay ama bakım ister. Sürekli temizleyeceksin. Varsa isteyeni dostlar. 550, 600 Antep usulüdür. Efsane bir şeydir. Varsa isteyeni kaçırmasın. Son kez söylüyorum. Küçük yok abi, büyük boy var. Aynen geldi abi, yani geldi. Kokoreç bıçağı var mı? Kokoreç bıçağı var. Versene o yukarıdan kokoreç bıçağını. Kampanyasını yapalım, bunu da bitsin hatta. Varsa abiler üçü birlikte. Yalnız mezat yapacağım. Ürünü öldürmeyin, olur mu? Ürün Antep usulü. İnternet satış fiyatlarına bakın. Yani 800-900'ün altında göremezsiniz. 1000'i bile geçkindir belki. O bantlarda gezer. Üçü birlikte peyler serbest. Kimde kaça kalırsa. Üçü birlikte peyler serbest, kimde kaça kalırsa dostlar. Aklım gitti vallahi kardeşim diyor. Aynen abi.
Yeni kayıtları 60 mı?
Sabaha kadar buradayız abi. 800 geldi. Peyler serbest dostlar. Kimde kaça kalırsa. Antep usulü dövme. İnternete gir araştır. Şu an tanesini fiyatındayız. Bilginiz olsun. 800 TL Hasan Çelik abimde günceli. Antep usulü dövme.
850 Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi abi. Gözünü seveyim sen bari yapma ya.
Yavaş yavaş.
Yükseldinler abi 850. Uğur Çiftçi abi ürünü biliyorsun ne kadar olduğunu fiyatını. Daha önce aldın.
Tek tek mezat yapsana diyor.
Abi bak 550 dedim. 600 dedim gelmedi. Ben de üçünü birlikte mezada sundum. Alan kazansın. Sıkıntı yok. Benim 300-500 lira zarar etmem önemli değil. Alan kazansın. Hasan Çelik abi 1000. Uğur Çiftçi abiden de 1000 geldi. Uğur Çiftçi abi sessiz sessiz pay veriyor. Arkadan arkadan pay veriyor. Şu an Hasan Çelik abim de 1000 TL'de güncelim dostlar. Biliyorum biliyorum diyor. Aşağı hala pay yazmadan orada. <laughs> 1200.
Yavaş yavaş değil. Adam değerini biliyor çünkü.
Parayı idareli kullanıyor.
<laughs> Altınları satıyor yoksa sonra.
<laughs> Ha doğru, bir ara altını satıyordun.
<laughs> Kredi çekecek.
Ne yapıyordu? <laughs> 1300 TL'de güncelim dostlar. 1400.
<laughs> Gülüyor.
<laughs> 1500.
Bu palalar yine Uğur abi de kalacak bak. Altın kalmadı demiş. <laughs> Veresiye yazalım.
Uğur abim sınırı limitsiz var bende ya, sınırsız sıkıntı yok.
COŞKUN BIÇAK böyle diyordu. Darya istiyor.
<laughs> 1500 TL'de güncelim dostlar. 1500 TL'de güncelim. Şu an iki tanesinin parasındayım. Bu şekilde söylüyor. Son 3 2 1 0. Kimdeyim?
Hasan Çelik 1500.
Hasan Çelik abimde 1500 miyim?
Evet. Yayıncılar gidiyor.
3 2 1 0 3 hayırlı olsuna gider. Yayın geriden gidiyor. Benim o taraf yine dondu ya.
Aynen.
Ya bugün yayın ne oluyor arkadaş ya, ben çözemedim bugün yayını.
Verme. Birileri senin dönmenden rahatsız oldu.
Yayın gitti mi şu an? Ne oluyor ben anlamadım ki ya. Gitti değil mi?
Gitti. Şikayet ediyorlar ya.
Hayır ben böyle işim var ya, ben anlamadım.